Arkadaşlar, yeni bir günden herkese selamlar. Şimdiki konuma değiniyorum. Konum mantarlarla ilgili gene. Şu mantar Şirinlerin yazarı Martin Jeps'in ormanda yediği mantar. Kendisi çok zehirli ve halüsinasyon gösteriyor. Martin Jepps bu mantarı yiyip mantarların altında şirinleri gördü ve böyle bir şey yazmaya karar verdi. Şu mantar halüsinasyon gösteren bir mantar. Şöyle size kökünden söküp göstermek isterim. Altta yüzüğü var. Bu yüzük buna sabit. Hiçbir şekilde oynama yapmaz. Kendisi burada buna sabittir. Kesinlikle oynama yapmaz. Cansu'nun getirdiği mantar. Onu da gösterelim. Şu an getiriyor. Kendisi yumurta mantarı. Ama bu yumurta mantarının büyüğü. Bayağı büyüğü. Kendisi şöyle ölçersek Cansu'nun kafası kadar. Bu yenilen bir tür.
Kendisi.
Bunu çiğ yiyebiliyoruz. Pişmiş, haşlama, kavurma olarak da yiyebiliyoruz. Hemen şimdi nasıl yenildiğini size gösteriyorum. Ve sıra bende. Şu şekil üfleyerek küçük bir parça alıyoruz.
İçinde kumlar var. Kumlar onun proteini.
Evet. Yenilecek bir tür. Kokluyoruz ve anlaşılıyor.